Şimdi bunu yapalım. İsterseniz birlikte. Bu da küt saçlı bebeğimiz. Kafamızı hazırladık. Birlikte sadece saçımızı yapacağız. Şimdi bunun için de sarı bir ip seçtim. Yine de burada başlangıç olarak ben 22 tane zincir çektim. Bunun saçını daha kısa isterseniz zinciri daha az tutabilirsiniz. Evet, 22 tane zincir çektikten sonra 2 tane zincir atlıyorum ve 3. zincire 16 tane tekli trabzan yapacağım. Yani tığımın üzerine doluyorum. Üçünü birden topluyorum. Bu şekilde topluyorum. Evet arkadaşlar, 16 tane tekli trabzan yaptık. Şimdi 4 tane sık iğne yapacağız. 2 3 4. Bir zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Şimdi bu sırada sadece arkadan öreceğim. Sadece arkadan örerek 4 tane sık iğne yapacağım. 1 2, yani arkadan şurada 2 tane tel var. Öndekine tamamen tığımızı buradan böyle sokmuyoruz da öndekine atlıyoruz. Öndekine atlıyoruz. Arkadakine batıyoruz. Arkadakine. Şöyle. Böyle 4 tane sık iğne yapacağız. Sonra sıra sonuna kadar tekli trabzan yapacağız. Yine arkadan batıyoruz. Şu iki tane ilmeği görüyoruz. Bu arkadan. Bu şekilde sıra sonuna kadar tekli trabzan yapacağız.
Evet, 16 tane tekli trabzan yapıp sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. 2 tane zincir çekeceğiz burada. Gördüğünüz gibi önde bir çizgi oluştu. Şimdi geri dönüyoruz. Biraz önce sadece arkadan örmüştük. Şimdi de sadece önden öreceğiz ve 16 tane tekli trabzan örüyoruz. Şimdi bu ilmeklerin arkasından örmüştük. Arkayı örmüyoruz da öne alıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Şurada gördüğünüz gibi sadece şuraya alıyorum. Tekli trabzan yapıyoruz sıra sonuna kadar. Yani 16 tane tekli trabzan. 4 tane sık iğne yapıyoruz. Önden almaya devam edeceğiz. Sık iğne ile bitirdiğimiz yerde geri dönerken bir zincir çekiyoruz. Tekli trabzanda bitirdiğimiz zaman da 2 zincir çekiyoruz. Şimdi aslında bütün sıra bu ilk sıra hariç 2 tane sıra ördük. Sıra sonuna kadar böyle gidecek. Yine biz beraber yapalım. Arkadan örüyoruz. Arka ilmekten 4 tane sık iğne yaptık. Sıra sonuna kadar yine arkadan tekli trabzan yapacağız.
Sıra sonuna geldik. Tekli trabzanla bitirdiğimiz için geri dönerken 2 zincir çekiyoruz. Şimdi bu sırada önden alacağız. Sıra sonuna kadar 16 ilmek boyunca önden almaya devam ediyoruz ve tekli trabzan yapıyoruz. Şimdi 4 tane kaldı. Bunu da sık iğne yapıyoruz. Tek zincirle dönüyoruz. Gördüğünüz gibi iki sıranın tekrarı burada. İlk sırayı saymayın. Bu iki sırayı tekrar ediyoruz. Ne yapıyoruz? Sık iğne ile bittiği zaman tek zincir çekip geri dönüyoruz. Tekli trabzanla bitince iki zincir çekip geri dönüyoruz. Biz ilk sırayı arkadan örüyoruz. Arkadan örerken 4 tane her ilmeğe 4 sık iğne, 16 tane de tekli trabzan. Sonra geri döndüğümüzde her ilmeğe 16 tane önden örüyoruz. 16 tane tekli trabzan, 4 tane de sık iğne yapıyoruz. Biz bunu saçımız kafamızın arkasını bitirene kadar dolaştıracağız. Şimdi ipliğinizin kalınlığına göre farklı sırayla bitirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Yarnart cinsle 17 sıra örmüştük. Ören bayan koton iplikle de 17 sıra örünce yeterli geldi. Bir zincir çektim. Bir parça iplik bırakıp çekiyorum, çıkartıyorum. Şimdi yapacağımız üst tarafı iğneyle toplamak. Buradaki deliklerden sırayla giriyoruz. Şöyle.
Sıkıştırarak buraya bağlayacağız burayı. Karşı taraftan alıp burayı böyle dikerek kapatıyoruz. Evet, kafamıza burayı geçirelim. Aynı diğer saçta yaptığımız gibi dikeceğiz. Çok sıkıştırmadan saçımızı bu şekilde, evet, birkaç tane de arkadan çok fazla sıkmadan dikerek görünmeyecek yerden de sıkıştırıp böyle bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu saçımız da bu şekilde bitmiş oldu. Arkadan görüntüsü.